Koyalım.
Reşat abim soyunmaya başladı.
Reşat abi, seni gördüğümde ne haldeydin?
Evet.
Şimdi ben insanlara anlatsam bunu belki anlamayacaklar.
Hakan abicim, beni ilk gördüğünde benim iki tane koltuk değneğim vardı. Ben koltuk değneklerimle yürüyerek buraya kadar geldim.
Bugün de onları yanında getirmedin.
Bugün onları o günden beri taşımıyorum zaten. O gün eve buradan çıktım giderken koltuk değneklerimi hani ava giden avcı gibi taşımaya başladım ve mahalledekiler bana alkış yaptılar böyle.
Tamam. Şimdi şunu görmek istiyorum abi. Bir nasıl yürüdüğünü görelim.
Evet.
Şimdi bu ürünler sana ne etki yarattı? Ürünlerle beraber hayatında ne değişti? Onları anlatırsın. Ben senden dinledim. İnsanların da dinlemesi için böyle bir video başlıyorum.
Şimdi yürüdükten sonra mı anlatayım, yürümeden önce mi?
Ha, bir yürü bakalım, bir görelim abi. Nasıl yürüyorsun?
Öncelikle, öncelikle ben iki tane koltuk değneğimle yürüyordum. Bu kadar yürüyemiyordum. Yani şu anda evet, normalde benim ayağımda sakatlık var. Fakat ee, olmasına rağmen ben hiç yürüyemiyordum. Böyle değneklere abanarak şu tarz yürüyordum. Ama şu anda çok şükür böyle gayet iyi. Elimi ayağımı tutmadan bu şekilde gidiyorum, dönüyorum. Bu şekilde gayet rahat bir şekilde yürümemi sağladım. Ben bugün gitmiş olduğum mesafeyi koltuk değneklerimle gidip gelebiliyordum. Bakın ne kadar rahat hareket edebiliyorum.
Maşallah sana abi.
Gayet rahatım. Çok şükür. Önce Allah seni e, karşıma çıkardığı için binlerce kez şükürler olsun.
Sağ ol abi. Sen sağ ol abi. Sen sağ ol. Şimdi şey yapalım abi. Bir çıkartalım bakalım ürünleri.
Hay hay.
Bir sadece görmek istiyorum hani ürünleri.
Şey mi?
Şimdi insanlar şunu çok merak ediyor. Yok, durdurma abi. Sadece çıkartırken durdururuz. Ee, bazen şu yanlışa çok düşüyorlar. Diyorlar ki işte tamam, yürüyemeyen insan taktı, yürüdü. Oo tamam, ben ömür boyu kullanmayacağım herhalde. Bir tane taktım geçti gibi düşünüyorlar. O yüzden şimdi yapmak istiyorum bunu. Ürünleri çıkarttıktan sonra ne olacak? Ben yardımcı olurum sana, tutarım. Videoyu durduralım abi. Hani daha bu şey